Başkanım sen böyle gel. Böyle gel. Ee, çıkar.
Aman aman.
Evet, başlayalım o zaman. Var mı? Geç.
Biraz geri gelelim. Geri gelelim.
Evet, kıymetli müdürüm, değerli oda borsa başkanlarım, kıymetli ilçe başkanlarım, değerli misafirler, Keşanlı dostlarım, Deniz ailesinin çok kıymetli bireyleri, her birinize bugün açılış vesilesiyle saygıyla selamlıyoruz. Bugün özel bir gün, benim için de özel bir gün, Keşan için de özel bir gün. Baştan merhum Rıfat abiyle başlayayım konuşmama. Rıfat abinin onuncu yıla gidiyoruz. dokuz yıl oldu. Rahmetli olmasının ardından dualarımızla dokuz yılı geçirdik. Ama onun mirasını, itibarını çok şükür daha ileriye taşıdığımız anlar yaşıyoruz. Rıfat abi özlüyoruz ama yapılacak hiçbir şey yok. Mübarek günde, cuma gününde de dualarımızla anmak bize düşer. Onun çalışkanlığı, Keşan'a destekleri, özverisi, onun rol model büyüklüğü hepimize ders olmuştur. Hatırlayanlar bilir. on yıla yakın bir süreci de çok özledik onu. Ama onu özlemimizi çalışarak gerçekleştirdik. Evlatları adına, ailesi adına, çok muhterem eşi adına müthiş bir Borcunu, borcumuzu, saygımızı, sevgimizi, özlemimizi işte bugünlerde böyle bir işletmeye açarak onun adını, onun e, ustalığını, onun itibarını ailesi daha da ileriye taşıması bizim gururumuz, onurumuz oldu. Böyle bir işletmenin varlığı bizim için de, Keşan için de, Keşan'ın daha ileriye taşıyacağını, taşınacağını, vizyonunu ortaya koymaya başladı. Bu iş, bu caddenin ticaret odası dönemimde de, şimdi İsmail Başkan'ın da aynı felsefede yürüdüğünü görüyorum. Odalarımızın aynı caddenin, bu caddenin artık yenileşmeye, yapılaşmaya ihtiyacı olduğu aşikar. İşletmeler öyle bir zorluyor ki bizi. E, bu cadde dinlenme, eğlence, Keşan'ın misafir odası olacak kadar güzel bir caddeyi hak ettiğini düşünüyorum. Biz de bu vesileyle Eylül ayında bu caddeye başlayacağımızın anonsunu vermek isterim. İşletmelerimizi yazın rahatsız etmemek istedik. Pandemiden yeni çıktığımız için yazı e, es geçelim istedik ama çok de geliyor. Bu özel caddeyi, hastane caddemizi müzeden başlayarak e, parkımızın etrafını dolaşarak özel bir caddeye yakışacak hem Keşan'da hemşerilerimize hem işletmelerimize bir üç ay sabredeceksiniz. Sonra daha güzel işletmelerle beraber Keşan'daki misafirlerimizi ağırlama noktaları olma yolunda ileriye taşıyacağız. Bunu hep beraber yapacağız. Bundan emin olun. Ben e, işletmemizin hayırlı olmasını temenni ediyorum. E, bu arada da e, bugün özel bir e, farkındalık yarattılar. E, işletmenin e, bereketi için kestikleri kurbanı Keşan'ın vakfına bağışladılar. KİSEV'e bağışladıkları için de ben hepinizin huzurunda teşekkür ederim. Bu Keşan'ın KİSEV adı altındaki vakıf, odaların, borsanın, belediyenin, siyasilerin, muhtarların, e, kaymakamlığımızın, herkesin içinde olduğu e, çok özel bir vakıf. O da e, ihtiyaç olanlara bu vakıf e, hizmet ediyor. E, bugün onu öğrendim, mutlu oldum. Teşekkür ederim. Bir ilki başardınız. Bu da örnek oldu. Onun için de teşekkür ederim. Evet, ben söyleyeceklerimi söyledim. E, kayıt, kayıtlı odamız Ticaret ve Sanayi Odası. E, o yüzden sizlere söz vermeden en sonunda size söz veririz arzu ederseniz. Oda başkanıma da söz vereyim.
Başkanıma öncelikle konuşmalarından ötürü teşekkür ederim. Gerçekten Rıfat abi de anarak çok güzel bir e, giriş yaptı. Ben de aile olarak Rıfat abinin mirasını E, önce anneleri, iki kardeş ve çalışma arkadaşları olarak kaliteyi her zaman arttırarak, yenilenerek devam ettikleri için teşekkür ederim. Keşan'da uzun yıllardan beri her zaman kaliteli bir hizmet noktası olmuşlardı. Erikli'de devam ettiler, yeni noktalar açtılar. Bu büyümenin, gelişmenin de Keşan'a hayırlı olmasını, kendilerine de ailelerine hayırlı olmasını dilerim. Ee, başta hem müşterilere hem çalışma arkadaşlarına hepsinin de e, güzel günler geçirmelerini e, diliyorum. Teşekkür ederim.
Sağ ol. Abi duyguların varsa bence bence paylaş. Evet.
Her hepsini, her şeyi söylediniz. Hepinize çok teşekkür ediyorum.
Doldu.
Hayır, çok sağ olun.
Evet. Hadi bakalım. Kurdeleyi alalım.
Biraz geri gelelim. Geri, biraz geniş çalışalım.
Şimdi hocamıza müsaade edelim. Bir bereket duası yapsın.
Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allah'ım İslam'a ve Müslümanlara yardım eyle. Vatanımızı, milletimizi, devletimizi ve bölgemizi her türlü felaketlere karşı muhafaza eyle. Bizlere hem dünyada hem de ahirette iyilikler ve güzellikler ihsan eyle. Bizi, ana babamızı ve bütün müminleri bağışla ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, şu anda açılışını gerçekleştireceğimiz bu müesseseyi hayırlı hizmetlerde daim eyle. Bu hizmeti açan kardeşlerimizin yapacağı işlerde kendilerine bereketli alışverişler nasip eyle. Hayırlı müşteriler nasip eyle. Hem bu kardeşlerimizin hem de Keşan'ımızda bulunan, Türkiye'mizde bulunan bütün işletmelerin kazançlarına bereketler lütfeyle ya Rabbi. Ziraatla uğraşan kardeşlerimizin, ticaretle uğraşan kardeşlerimizin bereketlerine, ürünlerine de, ürünlerine de bereketler lütfeyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, şu anda ellerini açan kardeşlerimizin her türlü hayırlı isteklerini kabul eyle. Her türlü korunmak istemiş oldukları kötülüklerden de kendilerini de ailelerini de muhafaza eyle ya Rabbi. Başta Peygamber Efendimiz olmak üzere Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları, bütün gazilerimiz ve şehitlerimizin ruhları için ve şu anda amin diyerek duamıza iştirak edip bu davete icabet eden kardeşlerimizin geçmişleri ruhları için ve bu güzel hizmetin başlatılıp devamına vesile olan başta Deniz ailesinin büyüğü Rıfat abimizin ve bütün ölmüşlerin ruhları için ve şu anda hizmete girecek olan bu işletmenin ve bütün işletmelerimizin de hayırlı ve bereketli kazançlar elde etmeleri için Allah rızası için El Fatiha.
Allah kabul etsin. Abi aileden birine makas verelim.
Başkanlarım sizlere, ilçe başkanlarım var Adnan Bey, İlçe Başkanı. Beyler.
Telefon geldi.
Tamam, tamam. Peki. Hep beraber. Gel bakalım biraz daha gel şöyle.
Başkanım kesmeden bir bakalım.
Bir fotoğrafa bakalım kesmeden önce. Evet, alkışlarınızla, dualarınızla Bismillahirrahmanirrahim. Kurdela da çok güzelmiş. Çok kurdele astım, böyle güzel kurdelalar az rastladım. Farkındalık yaratmış. Bereketli olsun. Hadi hep beraber içelim.
Amin.
Hayırlı olsun herkese. Biz arka tarafa mı? Biz arka, arka tarafa mı? Arka tarafa biz rahatlatalım şeyi. Aşağı merhaba. Merhaba, nasılsın? Gördüm. Yakışıklı. Geçelim biz de böyle bir yerlere oturalım. Ya da bu tarafını nasıl yapalım bilmiyorum. Sayın Başkanım. Böyle mi oturalım?
Merhaba İsmail Başkan.
Hocam nasılsın? Ellerinden öpüyorum. Siz iyi misiniz?
Cahit abi gel.
Maşallahınız var yalnız. Nazar sakın.
Gel gel. Gel Cahit abi gel.
İkinizin de. Siz zaten iyisiniz. Size, size bir şey söyleyeceğim.
Hayırlı uğurlu olsun abicim. İnşallah gününüzde görelim.
Boş olmaz.
Tabii buyurun.
Tam orayı.
Oğlum bir babamla ilk önce konuşsam diyorum.
Misafirlerle ilgilenin.
Tebrik ediyorum. Bana verin biraz. Yavrum merhaba. Tebrik ederim. Bol bol para kazanın. Evet, hepimiz beraber de çekiyoruz. Gel.
Çok teşekkür ederim.
Çek. Bir çekilelim. İyi de gel böyle çekelim. Gel. Hocamla bir çekilelim hemen. Gel.
Ahmet Bey buyurun. Sen de ben alayım. Teşekkür ederim.
Evet Özdemir, hayırlı olsun. Yeni mekan açıldı. Neler söyleyeceksin Özdemir?
Teşekkür ederim öncelikle. Herkese çok teşekkür ediyorum. İyi ki varlar. Bizleri bu güzel günde yalnız bırakmadılar. Ne mutlu. Vallahi keşke babam da görseydi. Biz çok mutluyuz. Teşekkür ederim herkese.
Hayırlı olsun. Bol kazançlar. Evet, Deniz Lounge bugün açıldı. Biliyorsunuz Deniz Pastanesi yıllardan bu yana Keşan'a hizmet eden bir mekan. Bugün de yeni bir mekanla Keşanların hizmetine girdi sevgili izleyenler. Canlı yayınımızı da buradan sonlandırıyoruz. Açılışı Keşan postası ve Keşan sayfalarından bugün verdik canlı yayında. Hepinize iyi günler diliyorum. Esen kalın. Konuklarla ilgileniyorlar ve şimdi de fotoğraf çekiliyor Özdemir Deniz ve Ahmet Deniz kardeşler ve anneleri. Hepinize iyi günler diliyorum. Mekanımıza da hayırlı olsun diliyoruz.